Bu sezonda ne varsa Bilyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanya var. Uzman yazarların bahisle ve bahis altının tahminleri bu sezonda Bilyoner'de.
Bilyoner TV YouTube kanalında Karşılıklı Tahmin var da beraberiz. Haluk Yürekli hoş geldin. Murat Aşık hoş geldin.
Merhabalar.
Önce karne ile başlayalım.
Abi bunu sevmiyoruz işte biz, biliyor musun?
Geçen hafta. <laughs> Ama çok güzel karne ya.
Öyle mi?
Bence gayet güzel. Verelim
Sınıfı geçtik.
Ben Kocaeli'nden yattım galiba.
arkadaşlar.
Sınıfı geçtin, sınıfı geçtin.
Evet, şu an görülüyor ekranda Haluk Yürekli ve Murat Aşık'ın tahminleri. Haluk Yürekli 3, 6, 9'da 7. Murat Aşık 9'da 6.
Altı.
Abi
Allah Allah bereket versin.
Aynen öyle.
burada ben Kocaeli Spor kazanır demiştim. Murat da Samsun kazanır demişti. Ben Kocaeli kazanır neden dedim? Kendi sahası, seyirci filan 10 kişi kaldılar. Bak
Haluk Bey, bahanelere sığınmayın.
Bu arada ortak kupon yapsanız tutuyor aslında.
Sonuca bakalım.
Ortak kupon yapsanız gayet 9'da
ortak kupon yapsak
Ben bu arada geçen
9
ama o
hafta Bilyoner'den
yapıyorsunuz.
Fenerbahçeli olduğu için ortak kupon yapamıyoruz. <laughs> O her Fenerbahçe maçını Fenerbahçe kazanır oynuyor.
Spor Toto'da oynadım Bilyoner'den. 15'te 12 yaptım. Güzel de ikramiye verdi. Onu da belirteyim.
Süper. Vallahi süpersin. Gayet güzel. Bir tek Haluk Yürekli Kocaeli ve Kasımpaşa Trabzon maçlarında yanılmış.
Abi Kasımpaşa Trabzon maçında gollü olur demiştim ben.
Ben orada da Trabzon çok rahat rahat kazanır demiştim.
Olmadı.
Rahat kazanamadı ama kazandı.
Günün sonunda evet gayet güzel bir karne.
Karnemiz fena değil.
Tebrik ediyorum.
Abi tamam, 9'un yarısı abi. 10'da 5'in üstündeyiz. Yani %50'nin üstündeyiz.
Ya müthiş, bence müthiş bir karne ya.
Ben Kocaeli Samsun maçına alt desem ona da 2.5 alt olur desem o da tutuyordu. Orada çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum biliyor musun Murat?
Haluk Bey.
Bak neden üzülüyorum?
Yani uzatma.
Çünkü maçı seyrettim, Kocaeli maçını.
<laughs>
Ya Kocaeli'nin topu direkten döndü. Daha çok pozisyona girdi. 10 kişi kalınca da gitti kupa.
Geçelim o zaman yeni haftaya. Evet, ilk maçta başlıyoruz. Fenerbahçe Kocaeli Spor. Cumartesi günü oynanacak. Senle başlayalım.
Orana da gitmemiz lazım. Düz Fenerbahçe kazanır desek çok ciddi oran çıkmaz. Ben 1'den 1 diyeyim. 1'den 1 Fenerbahçe diyeyim.
1'den 1 diyorsun.
Ben de Fenerbahçe'nin maçına 2.5 üstü oynuyorum. Öneriyorum yani.
Gol bekliyorsun.
Gol.
Mourinho'ya bu kadar güvenmem hoş.
3 gol olur diyorum. Ya ben bir tane Kocaelispor'un bir gol bulacağını düşünüyorum.
1.
Fenerbahçe kazanır bence de.
Bence 2-0 falan bitecek maç.
Öyle mi? Alt mı diyeyim?
Bence altta.
Ben üst diyeyim. Üst diyeceğim.
Üst diyorsun ısrarla.
Ben Fenerbahçe gol yiyecek diyorum yani.
Ben 1'den 1. Ben 1'den 1'de kalıyorum.
Hatta şöyle, o zaman şöyle diyorum, karşılıklı gol var diyorum.
Ha sen ondan dolayı üst diyorsun aslında.
Tamam.
Daha garantiye gideyim diyorsun.
Değiştiriyorum. Daha garantiye gideyim yani.
Sen Fenerbahçe'nin kesin gol yiyeceğini düşünüyorsun.
1-1 biterse çünkü şey olmasın.
Tabii.
Çünkü o Fenerbahçe'nin üstte pek inanmadı. Yani Fenerbahçe
Abi Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna bakıyorum. Fenerbahçe'nin ana amaçlarından biri iyi savunma yapıp gol yememek ya.
ama onu
Kocaelispor'un da ben de izledim Samsun maçını. Bitirmede sıkıntısı var. Bruno Petkovic almış olmasına rağmen. Çok iyi santrfordur bu arada. Onun için ben 2-0 gibi bekliyorum maçı. İşte 1'den 1 diyorum onun için.
daha böyle bir açık alan bulursa Kocaeli bir tane bulur gibi geliyor bana.
Açık alan vermiyoruz biz. Özelliğimiz o.
Ben karşılıklı gol olur oynuyorum.
Tamam.
Tamam, Murat Aşık 1'den 1 diyor.
Ben 1'den 1 diyorum.
Haluk Yürekli de karşılıklı gol olura döndü son olarak. Ve geçelim diğer maça. Gaziantep FK Gençler Birliği.
1 diyorum. Gaziantep FK yeni hocası Burak Yılmaz'la ilk galibiyetini alır ligdeki.
Gaziantepspor handikaplı kazanır diyorum.
Üf.
İki farklı kazanır.
Üf.
Neden iki farklı kazanır diyorum? Gençler Birliği çok...
İki handikap yap istiyorsan giderek arttır.
Gençler Birliği... Abi Gençler Birliği ligin çok altında bir takım ya.
Tamam.
O yüzden.
Dedin.
O zaman senin şu an ilk düşme adayın herhalde.
Gaziantep'e değil Gençler Birliği'ne güveniyorum.
İlk düşme adayın olarak herhalde
Ki evet.
Yalnız biz geçtiğimiz haftalarda
Gençler Birliği. Şimdiden
Düşme adayım Gençler Birliği.
ilk değişecek hoca adayım benim İsmet Taşdemir ya da Hüseyin Eroğlu'ydu.
Gaziantep.
İlk tuttu.
Çok çabuk tuttu yani.
Çok da biraz hızlı oldu beklenenden. Ben düz bir diyorum. Haluk Bey handikaplı bir diyor.
Aynen.
Yani aslında orta az yani bu konuda.
İki farklı kazanır diyorum ben minimum.
3. maç Trabzonspor Antalyaspor. 2'de 2 yaptı Trabzonspor.
2'de 2 yaptı Antalyaspor.
Antalyaspor 2'de 2 yaptı. Evet.
Alt. 3 gün oynansa zor gol olur maç diyorum. Artı 7 oluyormuş. <laughs>
Ben de Antalyaspor'un özellikle Nico Storm çok beğendim. Antalyaspor pozisyon da buluyor, gol de buluyor. Trabzonspor da Kasımpaşa'ya da pozisyon verdi. Ben karşılıklı gol var diyorum.
Ben de 2,5 alt diyorum.
2.5'a alt dedi Haluk Yürekli. Karşılıklı gol var dedi Murat Aşık. Kayserispor Galatasaray. Haluk Yürekli. Senle başlayalım.
Galatasaray 2,5 gol üstü diyorum. Galatasaray Kayseri'ye en az 3 gol atar diyorum.
Galatasaray 2.5 üst dedin yani.
Evet.
Evet. Ben de bu maça geçen Karagümrük gibi güçsüz bir rakibe göre net pozisyonlar verdiği için Galatasaray karşılıklı gol var ve üst diyorum.
İstersen 1,5 diyeyim.
KG var ve üst.
Eyüpspor Alanyaspor o zaman. Son olarak.
Of çok.
2,5 alt diyorum.
Abi ben burada duygusal davranıyorum. Bir tarafta Selçuk Şahin olduğu için hem çok sevdiğim arkadaşım hem de benim için Fenerbahçe'nin çok önemli oyuncularındandı. Ben Eyüpspor kazanır diyorum.
Ben az gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Alanyaspor'un hocasının da çok savunma ağırlıklı oynattığı maçlar oluyor. Çok önceliği savunma. Ben Alanyaspor'un da ön tarafının da çok yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Ben şimdi Alanya'yı da izlemedim. Yani Rize ile berabere kalmışlar ama 0-0.
Ben orada çok pozisyon verdiler. Hiç pozisyon üretmediler neredeyse.
O zaman Eyüpspor kazanırımı daha da tescilliyorum şu anda. Çünkü ben Eyüpspor Beşiktaş karşısında zaman zaman beğendim. İyi, fena işler yapmadılar. İyi bir kaleci de bulmuşlar. Ön tarafı zaten Thiam, Miyam onlar bunlar. Bir tane atarlar ve kazanırlar diye bekliyorum.
Az gollü bir maç olur diye tahmin ediyorum ben.
Ben geçen haftaki karnenizden hareketle şahsi olarak aslında ikinizden böyle bir karışım yapmayı düşünüyorum. Bakalım haftaya nasıl bir karne çıkacak? Kim kazanacak?
Bir karne de sen yap o zaman. Bir de sana bir karne yapalım. Sen de bir fikir beyan et o zaman.
Ben yayın sonrası bakayım bir bülten inceleyeyim.
Oturduğunuz koltuk güzelmiş Mustafa Bey.
<laughs>
<laughs> Karneyi veririm.
Ben sizden faydalanmak istiyorum.
Aynen.
Karne almam, karne veririm diyor.
Aynen.
Sizin bilgilerinizden, yorumlarınızdan faydalanmak istiyorum. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, tahminler için. Ağzınıza sağlık.
Murat'ın ekleyeceği bir maç vardı.
Da yok.
Onun yoksa benim var. Ben Hull City Blackburn maçı var. Ona 2 oynuyorum ben.
Banko 1.
Bonus diyorsun.
Banko 1.
Oo, ayrıştınız.
Banko 1.
Yine ayrıştınız.
Blackburn'un hocasını bilmediğin için oluyor bunların hepsi.
Evet.
Kim?
Blackburn bilmiyorum.
Valerien Ismael. Banko 1.
Aa! O zaman Banko 2.
<laughs> Alamazsın geri. Geri alamazsın.
Banko 2.
Tamam.
Biraz İsmail'i beğeniyorum ben.
2. Ya neyi beğeniyorsun?
Beğeniyorum.
Valerien Ismael'i.
Evet.
Neyini beğeniyorsun hakikaten?
Blackburn 2 abi. Haftaya görürüz bak.
Tamam.
Ben de Banko 1 diyorum.
1. Banko 1. Banko 2.
Ben Banko 2 diyorum.
Maç Hull'da değil mi?
Tamam.
Evet.
Hull'da.
Hull ev sahibi.
Evet.
<laughs> Banko ya. Hiç bak. <laughs> Yani bu kadar rahatım.
Son o zaman bu iddiayla da bu programı noktalayalım. Hem o 5 tane maçla ilgili önümüzdeki hafta karne vereceğiz.
5+1.
Aynen bir de artı bir Hull City maçı var. Bakalım kim haklı çıkacak. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner.